İzlediğimizde Kalamış'tan bir tatlı huzur almış gibi hissettiğimiz filmleriyle gönüllerde taht kurmuş unutulmaz Yeşilçam oyuncularını derlediğimiz listeye buyurun. Kemal Sunal, Türkan Şoray, Tarık Akan, Gülşen Bubikoğlu, Şener Şen, Filiz Akın, Ediz Hun, Kadir İnanır, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit, Cüneyt Arkın, Sadri Alışık, Ayhan Işık, İlyas, Adile Naşit, Münir Özkul, Ayşen Gruda, Hale Soygazi, Kartal Tibet, Hulusi Kentmen, Yılmaz Güney, Zeki Alasya, Metin Akpınar, Halit Akçatepe, Ekrem Bora, Emel Sayın, Müjde Arapça, Taş.